Herkese merhaba arkadaşlar. Hasan yine gizem boyutu geldi. Bakın. Dur. Dur, bakın, bakın. Bu kim? Sizce bunu buldum. Bu kim? Yani bu yeni sezonda gelecek karaktere benziyor. Bak Cordelius dersem Cordelius oyuydu ama yerinde beyaz böyle kaktüs yer var böyle. Böyle kalp çıkartıyor. Yani ancak bir şey gelebilir. Yani yarın geliyor bu artık. Hep biz bakacağız. Bir sefer ama o saniyeye saymayacağım. Gizemliye bakacağım. Yani bakın. Sonra da bakın bir tane gizem buldum. Bakın bakın bak. Bu kim? Bakın bu kim? Bu kim? Yani Meredith'i biliyorsunuz. Meredith'den sadece şey pembe pembe, bakın buradan görüyorsunuz zaten. Ya,
What is my step?
bak.
Good.
Heh, bak suyu da duyduk. Evet bakın. Şey bu Meredith'in bu kim, bunlar kim ama bilmiyorum. İsmi neydi ama ya bunu? Ha bak sadece bu Melody pembe şeyler yeşiller. Ama bu da sarı olduğu için o gizem olabilir mi? Yani gelecek yeni sezonda belki öyle bir tane karakter gelebilir. Buradan gizem yerimi size böyle arkadaşlar. Hani burada büyük şey de var yani onu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar gizemi bu kadar, abone olmayı unutmayın baba.